Biz asılız. Dolayısıyla bizim istemediğimiz bir şey bu ülkede olması mümkün değil.
%34'lük bir çoğunlukla siz Cumhurbaşkanlığını, meclis başkanlığını, hükümeti kendi kafanıza göre şekillendireceksiniz. Yetki bende yok, öyle bir şey.
Bu insanlardan, bu böcekvari insanlardan aldığınız oylarla övünüyorsunuz. Bunlardan herkes oy alır. Bunlara şeker veren de oy alır. Yarım dilim ekmek veren de oy alır. Bunlara bir merhaba diyen de oy alır. Bunlar herkes oy alır.
Parlamento çoğunluğunun sınırlandırılması gereksinimi de açıktır.
Ama sözde değil, özde ve bunu davranışlarına yansıtacak şekilde bir cumhurbaşkanının oraya seçileceğine olan inancımı burada belirtmek istiyorum.
Sakın ha Cumhurbaşkanı adayı olma! Olma!
Çekin adayınızı ve milleti nafile turlarla meşgul etmeyin.
Cumhurbaşkanlığı seçimi için 367 üyenin içeride olması zorunludur.
Anayasa Mahkememiz Cumhurbaşkanı seçimi için 367'ye gerek yok doğrultusunda bir karar alacak olur ise Türkiye'yi çok tehlikeli bir çatışmaya sürükleyecektir.
11. Cumhurbaşkanı'nın seçimine ilişkin Türkiye Büyük Millet Meclisi kararının yürürlüğünün durdurulmasına karar verilmiştir.
Anayasa Mahkemesi bu kararı siyaset tarihimize çok saygın bir karar olarak geçecektir.
Siyasi iktidar anayasa değişikliği yapamaz. Bu şekilde bir girişimde de teşebbüste bulunmasın, yapmamalıdır.
Hiçbir partinin Türkiye'ye Cumhurbaşkanı dikte etme şansı yoktur.
Şimdi biz asılız. Dolayısıyla bizim istemediğimiz bir şey bu ülkede olması mümkün değil.
Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar, tanımadım bugüne kadar.